Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakteri gelişmiş, yani seviyesi düşük olan kişilere hediye vereceğim. O zaman videoyu daha çok uzatmadan hemen Pet adasına gidiyorum. Geldim. Hemen buradan hızlıca karakteri gelişmiş kişiye veriyorum. Zehra YT diye bir kıza hediye vereceğim. Hızlıca buradan kedi veriyoruz. Zehra YT kişisi kabul edecek mi? Ve başarıyla gönderildi. Şimdi burada Jisoo diye birini de gönderelim. Ben de gotik kedi göndereceğim. Şöyle. Bu hediyemize başarılı gönderildi. Good, bu işte anladınız siz. Bu kişiye de kedi vereceğim. Ne kedi gönderelim. Bu başarılı hayır değil. Kişi kabul etmiyor. Başka burada başka Lilo diye birini gönderelim. Neon kedimizi. Bu da başarıyla gönderildi. Şimdi partiye gidiyorum. Şimdi önüme gelen rastgele bir partiye gidiyorum. Evet, şimdi geldik. Burada da Maya'nın karakterine sahip olan Aylin diye birine hediye vereceğim. Bunu köpek verelim. Köpeğimde bakım itibariyle köpek veriyoruz. Hediyemiz başarıyla gönderildi. Rumi diye bir istek attı. Evet. Minik özür dilerim diyerek gönderiyorum. Özür dilerim. Ondan sonra başka kim var? Bakın bu bize bana yardım eder misin diye. Ben buna inanmıyorum. Çünkü bence gerek yok yardıma. Ama bizim video konumuza yardım etmek olduğu için bu kişiye de hediye vereceğiz. Ha, bu bana hediyeymiş. Bunu veremem. Ben normalde petime hiçbir şey yazmam. Bunu verdim. Bunu bana şimdi hediye vermişti. Bu da başarılı gönderildi. Ondan sonra Ay Mira diye biri var. Kedi gönderelim. Ne tavşan falan. Tavşan gönderelim. Ay tavşanı gönderiyorum. Başarılı gönderildi. Ondan sonra Başka Lena diye biri bana istek attı. Buradan videoyu tabii ki de hemen size yeni neden verecek hiçbir fikrim yok. Efsanevi ben. Şu an burası videoyla alakalı bir şey değil ama yine çekiyorum. Hangi kaktüs istiyorsun? Hayır demeyelim. Gelecek. Şimdi burada başka bir daha var. Bu kişiye de tavşan verelim yine. Yarış tavşanı gönderelim bu kişiye de. Gönderemedim. Ondan sonra burada Emir Game diye biri. Bu kişiye yarış tavşanı gönderelim. İnşallah bu kişi kabul eder. Evet. Bu da başarıyla gönderildi. Başka öyle kişi göremiyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Hepinize hoşçakalın.